Merhaba canım yavrularım, Saniye annenizden hepinize kucak dolusu sevgiler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle, hani şu bazen annelerin içini kemiren, kafasını karıştıran ama aslında öyle kıymetli, öyle mucizevi bir konuyu konuşacağız. Anne sütü ve emzirme. Bebeğimizin ilk 6 ay boyunca tüm ihtiyacını tek başına karşılayan, adeta bir can suyu gibi olan anne sütü. İçeriğindeki o zengin vitaminler, mineraller, yağlar, proteinler, bebeğimizin büyümesini, gelişmesini sağlar, enfeksiyonlardan, alerjilerden, hatta kalp hastalıklarından kansere kadar pek çok dertten korur, biliyor musunuz? Üstelik sadece bedensel değil, yavrularımızın zeki, mutlu ve özgüvenli bireyler olabilmesinde de öyle önemli bir rolü var ki. Dünya Sağlık Örgütü de, Sağlık Bakanlığımız da diyor ki, doğumdan sonra ilk yarım saatte emzirin, ilk 6 ay sadece anne sütü verin, 2 yaşına kadar da ek gıdalarla birlikte devam edin. Ne güzel, değil mi? Ama ne yazık ki anne sütü ve emzirme hakkında toplumda öyle yanlış bilgiler dolaşıyor ki, bazen annelerimizin gereksiz yere endişeye kapılmasına neden oluyor. Ama korkmayın, Saniye anneniz yanınızda. Bu yanlışları bir bir yıkalım, anne sütümüzün bereketini, şifasını hep birlikte öğrenelim. Şimdi gelelim anne sütü hakkında toplumda doğru sanılan o 10 yanlış bilgiye. Kulak verin canım yavrularım. Bebeğim ağlıyor, demek ki sütüm yetersiz. Yanlış. Hayır canım yavrularım, yanlış. Hani benim de bir lafım vardır. Her ağlama bir talep. Yaygın inanışın aksine her anneden bebeğine yetecek kadar süt olur. Bebeğin ağlaması sadece acaba sütüm yetmiyor mu demek değildir. Susamıştır, altı kirlidir, uykusu gelmiştir, sevgi istiyordur. Bir sürü sebebi olabilir. Bebeğiniz her ağladığında emzirirseniz, onun büyümesi ve gelişmesi için yeterli sütü üretirsiniz. Unutmayın, ağlamak bebeklerin iletişim yoludur. Temel bakımlarını karşılayıp emzirmeniz yeterli gelecektir. Doktorunuzun yapacağı aralıklı tartı kontrolleri ve muayenelerle bebeğiniz yeterli kilodaysa ve sağlıklıysa endişelenmenize gerek yoktur. Sütüm sulu ve açık renk olduğu için kalitesiz. Yanlış. Bu da kocaman bir yanlış. Bebek doğduktan hemen sonra gelen ilk süte kolostrum deriz, hani o ağız sütü. Koyu sarı ve yoğun olur çünkü besin değeri çok yüksektir, bebeğin bağışıklık sistemi için bir kalkan gibidir. Ama yaklaşık bir hafta içinde sütümüz daha berrak ve açık renkli bir hale döner. Bu sütün sulu olduğu veya kalitesiz olduğu anlamına gelmez, aksine protein, mineral ve besin içeriği yine çok zengindir. Tıpkı pınardan berrak akan su gibi şifa dolu. Ek besine geçtiğimde bebeğim anne sütüne ihtiyaç duymaz.
Yanlış! Bu da büyük bir yanılgı. Dünya Sağlık Örgütü ve Sağlık Bakanlığımız diyor ki, ilk 6 ay bebeğin sadece anne sütüyle beslenmesi şart. Sonra doktorunuzun önerisiyle ek katı besinlere başlanabilir. Ama bu ek besinler ilk zamanlar bebeğin aldığı besinin sadece %30'unu geçmemeli. Yani yavrularımız 8 aya kadar %70-80 oranında anne sütü almalı. Bebek büyüdükçe oran değişir. Mesela 9-12 aydan sonra besinlerin yarısı anne sütünden, yarısı ek besinden sağlanmalı. Unutmayın, tamamlayıcı beslenmeye 2 yaşına kadar anne sütüyle beraber devam edilmelidir. Göğsüm çok küçük, bu nedenle sütüm az olabilir. Yanlış! Canım yavrularım, memenin boyutuyla sütün miktarı veya kalitesi arasında hiçbir ilişki yoktur. Her annenin memesi bebeğine yetecek kadar süt üretme kapasitesine sahiptir. Endişelenmenize gerek yok. Rabbim her annenin sütünü bebeğine göre yaratır. Bebeğimi biberonla beslemek yeterli gelecektir. Yanlış. Hayır, yetmez canım yavrularım. Bazı bebekler hem biberon hem de anne memesiyle beslenebilirler ama mümkünse ilk 4-6 hafta zorunlu haller dışında biberonla beslenmemesi gerekir. Çünkü bebekler biberondan daha kolay emer, sonra memeyi bırakabilir. Eğer biberon zorunlu olsa bile anne yine de bebeğini emzirmelidir. Anne sütü, biberon mamasından çok daha kolay sindirilir. Bu yüzden bebek daha sık beslenir, daha huzurlu uyur ve daha çok kilo alır. Bir de anne ile bebek arasındaki o eşsiz bağı güçlendirir. İkiz bebeklere anne sütü yetmez. Yanlış. Bu da tamamen yanlış bir düşünce. Anne sütü, ikiz bebeklere de rahatlıkla yetecek miktarda olur. Hatta anneler ikiz bebeklerini aynı anda bile besleyebiliyorlar. Bunun için çeşitli emzirme pozisyonları önerilir. Doktorunuzdan destek alabilirsiniz. Rabbim ikizlerin rızkını da verir. Yeter ki siz inanın ve sabredin. Hasta olduğumda emzirmemeliyim. Yanlış. Çoğu hastalıkta emzirmeye devam edebilirsiniz canım yavrularım. Emzirmeyi ertelemenizi veya tamamen kesmenizi gerektiren çok az sayıda nadir hastalık vardır. Kanser ve epilepsi gibi bazı özel durumlar, radyoaktif ışın tedavisi, tüberküloz, meme başı herpeksi gibi. Annenin zorunlu kullanması gereken ve anne sütüne yüksek oranda geçebilen ilaçlar varsa, bunlar da mutlaka doktora danışılarak kullanılmalıdır. Aksi takdirde, anne sütü bebeğe antikorları da geçirerek onu hastalığa karşı korur. Sütümü artırmak için vitamin almalıyım. Yanlış. Yine yaygın bir yanlış inanış. Yeterli ve dengeli beslenildiği takdirde anne sütünü artırmak için vitamin takviyesine gerek olmaz. Sütü artıracak olan 3 altın kural vardır. Sağlıklı ve dengeli beslenmek, sık emzirmek ve bolca suyla sıvı içmek. Benim anneannelerim de derdi ki, bol su iç, hamur işi yeme, sütün artsın. Tahıl ekmek gece uykusuna yardımcı olur. Yanlış.
Anne adaylarında anne sütüne veya formül sütlere tahıl eklenirse bebek daha iyi kilo alır veya daha iyi uyur gibi yanlış bir inanış var. İlk 6 ay anne sütüne veya zorunlu hallerde verilen formül süte kesinlikle tahıl eklenmemelidir. Bunun nedeni ise tahıl eklenmesinin sindirim sistemi üzerinde olumsuz etkileridir. Bebek her uyandığında emzirmek gerekir. Bu hem onun beslenmesini sağlar hem de anne ve bebek arasındaki bağı güçlendirir. Formül mama versem bebeğim daha iyi uyur ve daha çok kilo alır. Yanlış. Bunu da çok duyarız, değil mi? Ama formül mamanın sindirimi anne sütüne göre daha uzun ve zordur. Bu yüzden bebekler daha uzun süre tok kalır gibi görünse de anne sütünün sindirimi çok daha kolay olduğu için anne sütüyle beslenen bebekler daha huzurlu uyurlar ve daha çok kilo alırlar. Ayrıca anne ile bağ kurdukları için kendilerini daha güvende hissederler. Canım yavrularım, anne sütü öyle bir mucizedir ki her damlası bebeğimiz için altın değerindedir. Bu yanlış inanışları bir kenara bırakalım, doktorlarımızın tavsiyelerine uyalım ve anne sütümüzün bereketine güvenelim. Unutmayın, sağlık ihmale gelmez. Bu bilgiler ışığında annelerimizi destekleyelim, bebeğimize ve kendimize iyi bakalım. Videoyu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ki daha fazla şifalı bilgiye birlikte ulaşalım. Hepinizi öpüyorum, sağlıkla kalın.